Ee, kanalı izleyicileri, hepinize güzel günler dilerim. Yine bir YouTube videosu ile karşınızdayız. Bugün e, bir misafirimiz var. Arden Öztürk, kendisi benim oğlum olur. Ona bugün bir oyuncak aldık. Dolu üç in bir e, Water Pool modelini aldık arkadaşlar. Görüyorsunuz kendisi çok heyecanlı. Şimdi birazdan e, kutu açılımını, içeriğini yapacağız. Hadi bakalım, yanıma otur şimdi. Merak ettiğini biliyorum. Beraber açacağız. Ar- arkadaşlar bunu uzun süredir takip ediyordum. E, piyasası yaklaşık iki yüz liralardan e, beş yüz yetmiş ile yedi yüz yirmi bandına kadar fırladı. Hafta sonuna özel Trendyol'da yirmi T L indirim kuponu dört yüz kırk liraya aldık. Şu an birçok internet sitesinde kendisi... Evet babacığım, gerçekten dört yüz kırk liraya aldık. İnanamadığını biliyorum ama olsun. Hadi bakalım, şimdi gelin birlikte kutu açılışına gidelim. Evet arkadaşlar, kutumuzu açtık. Şimdi oyuncağımızı çıkartıyoruz. Şöyle ters olmuş. Şu şekilde çıkartmam daha doğru olacak sanki. Evet babacığım. Evet arkadaşlar. Şu şekilde bir e, oyuncak geliyor kendinize. Kapalı. Aynı zamanda kapalı modda bunu masa olarak kullanıyorsunuz. üçün bir özelliği var. Evet. Kapağını açıyoruz. İçerisinden üç adet ayak çıkıyor. üç ayaklı. Aynı zamanda bunu sonrasında kapalı olarak çalışma masası olarak da kullanabiliyorsunuz. Ayakların birinin arasına bir parça girdi herhalde. Çocukların gemi suyla oynamasını sağlayan, bir tarafına su, bir tarafına kum, e, kinetik kum alabilirsiniz. Kinetik kumlu olarak kullanabilirsiniz. Parçalarını şuraya koyayım. Bunlar Arden'in elinde olduğu gibi yan taraflarına şu üç yana koyuluyor. Kalemlik, silgi ve ders çalışma ekipmanlarını kullanabilirsiniz burada. Şimdi e, tüm parçalarını birlikte kuruyor olacağız. Ayakları bu şekilde arkadaşlar. Gayet e, montajı kolay. Ver babacığım bana bir tanesini. Ver. Teşekkür ederim oğlum. Sen de onu oraya tak. Aferin. Böyle babacığım. Böyle. Aferin. Evet arkadaşlar. Herhangi bir kitleme mekanizması yok. Ee, basit bir geçim var. Evet arkadaşlar, bu ara parçaları, aparatları önce buraya koyuyormuşuz. Daha sonra bunu buraya kilitleyip şu şekilde kitleme moduna geçiyor. Zaten otomatik oturuyor. Sonra bu tarafına, babacığım bir tane bunlardan verir misin bana? Takmıştık. Şurada düğme butonu var. Bunu indiriyorsunuz. Buradan şu şekilde. Sonra bunu araya koyuyorsunuz arkadaşlar. Ben görsel kurulumunu göstereyim size. Bu şekilde kilitliyor. Şimdi bu tarafa dönüyoruz. Son parçamızı alıyoruz. İndiriyoruz. Babacığım bardakları getirir misin bardakları? Bardakları ver. Bu şekilde bunları koyduk. İlk önce kolay parçalardan başladım arkadaşlar. Ben bardaklar bunlar. Bunları da hemen şu şekilde yan taraflarına montesini ediyoruz.
Şimdi buraya kadar tamam. Bunun asıl sıkıntılı kısmı şu üst kısmı kurmak. Ee, üst kısmın kurulumuna da hemen başlayacağız arkadaşlar sizlerle beraber. Evet, e, şimdi kurulumu ben biraz ilerlettim. Çok da vaktinizi almak istiyorum açıkçası. Çünkü e, Arden e, biraz hareketli, durmuyor. Bir an önce oynamak istiyor, kurcalamak istiyor, heyecanlandı. E, bu şekilde arkadaşlar görsel kurulumdan anlamadıysanız üst parçaya başlığı koyuyorsunuz. Bu mekanizma zaten otomatik oturuyor. Hemen ardından bunları ilgili delikleri iki tane buraya e, çark, birer tane bunlardan, bir tane de bundan koyuyorsunuz. Şimdi diğer tarafını da göstereyim size. Bu tarafta şu şekilde, bu tarafa da yine dişliler, mekanizma, hareketli mekanizma. Alt tarafta tıpa yerleri var. Tıpa yerlerine geçirmeden önce şöyle e, üst kısma gelecek şekilde bunu koyuyorsunuz.
Aha.
Hemen bunu buraya koyuyorsunuz. Alt tarafta da şu şekilde vidası var. Bu şekilde alt kısımdan bunu vidalayıp üstteki tıpayı kapatıyorsunuz. Bunlar zaten çocukların oynaması için suda yengeç, kaplumbağa içine bırakıyorsunuz. Ve burada da yelkenler var. Ben size şimdi hemen mekanizma nasıl çalışıyor onu da göstermek istiyorum. Evet, e, kovamız biraz büyük oldu. Şimdi Arden'e hazırladığımız oyuncağı deneyelim bakalım nasıl oldu. Ben de çok merak ediyordum bunu. Arkadaşlar bir tarafını eğer e, kumla kullanacaksanız mutlaka kinetik kum alın. Hem çocuklardaki negatif enerjiyi alıyor hem de e, daha faydalı oluyor. Şimdi e, mekanizmanın çalışma sistemini gösteriyorum size. Çar- çarklar bu şekilde dönüyor.
Badan. Badan. Dan. Badan.
Gördüğünüz gibi
Baba. Badan.
bir devir daim sistemi var.
Ma.
Evet, mekanizmamız bu şekilde çalışıyor. Ee, bu tarzda videoların gelebilmesi için kanalımıza abone olup e, bizleri desteklemeyi unutmayınız. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sizler için faydalı içerikler üretmeye devam ediyoruz. Günden güne sizlerle gelişmeye devam ediyoruz. E, lütfen abone olun. Abonelikten çıkmayın. E, sizler için ücretsiz içerik üretiyoruz. E, hepinize sevgiler, saygılar. Ardencim bay bay yapar mısın? Bay bay yap hadi.